Biraz önce konuda son konu olarak konuyu bağlarken kadınlarda kalp hastalığı riskinin menopoz döneminde erkeklerle eşitlendiğinden bahsetmiştik. Bu çok önemli. Çünkü menopoza girmeden önce bir kadında kalp hastalıkları riski erkeklerden çok daha düşük. Ama menopozla beraber kadınlarda, özellikle de çok kilo alan kadınlarda kalp hastalıkları riski erkeklerle eşitleniyor. Hatta bazen risk erkeklerden daha fazla olabiliyor. Ama bunun dışında da menopozda kadınları bekleyen bir takım problemler var. Şimdi başlık başlık Ertan Bey kısa kısa bunlardan da bahsedecek bize.
Evet, şimdi e, kalp rahatsızlıklarından bahsettik. E, ikinci bizim için önemli neden- nedenlerden bir tanesi kemik erimesi, yani osteoporoz. Aslında osteoporoz kelimesini herkes artık biliyor. Çok e, tıbbi bir terim ama e, günlük yaşamımızda çok kullanıyoruz. Osteoporoz e, ne demektir? Aslında kemik e, kütlesinin, yani kemik yapısının e, yaştan daha fazla olarak erimesi demektir. Yani kemiğin hacmi ve kütlesi, ağırlığı giderek e- eriyor. E, osteoporoz e, hemen hemen Evet, hemen hemen e, her bayanın e, yaş ilerledikçe karşılaşacağı bir problem.
Kırık riskini artıran bir durum tabii bu.
Hatta elli yaşından sonra her üç bayanda, dört bayanda birinde osteoporoz var. Yani osteoporoz maalesef yaş ilerledikçe karşımıza çıkacak bir problem.
Çok yaygın.
Peki e, kemikle ilgili gelişim nasıldır? Onunla ilgili bir e, ufak bir bilgi vermek istiyorum. Aslında biz otuzlu yaşlara kadar kemik yapımının önde olduğu bir dönemdeyiz. Yani hep genelde kemiklerimiz yapılır. Ama otuz kırk yaş dediğimiz, bizim konsolidasyon dediğimiz yapım ve yıkımın eşitlendiği bir dönemdeyiz. Ama kırk yaşından sonra ve özellikle de menopozdan sonra artık yıkım başlıyor. Yani, e, özellikle ilk beş yılda her yıl kemiklerimizin yüzde beşini kaybediyoruz. Bu önemli bir rakam.
Östrojen eksikliğiyle beraber, yani bir kadın menopoza girdikten sonra kemik kütle kaybı, kemik kitle kaybı giderek artıyor.
Evet. Hı hı. Evet, yani bunu da özellikle daha çok vertebra dediğimiz omurga kısmında yaşıyoruz. Sonra kalça ve sonra da el bileği.
Ya o zaman önce boy kısalmasını fark ediyor kadınlar.
Evet.
Menopozla beraber kemik erimesi olduğunda vertebralarda, omurlarda olan kemik kaybıyla beraber boylarının kısaldığını fark edebilirler.
Evet, yani on hatta on yıl, on beş yıl menopozdan sonra yaklaşık dokuz santime kadar e, boy kısalmasının olduğunu biliyoruz.
Hmm. O zaman kemik kitlesinin desteklenmesi çok çok önemli.
Çok önemli. Peki bunun en erken bulgusu nedir derseniz, aslında bahsettiğim gibi omurgada yaşanan bir problem olduğu için daha çok sırt ağrısı olarak, e, bayanlar, e, kadınlar bunu yaşayabilirler.
Hmm.
Yani biz sırt ağrısı yaşıyorsak, müphem bir sırt ağrısı yaşıyorsak ve yaşımız kırk beş elli beş, e, bandındaysa ve daha ilerindeyse mutlaka osteoporoz, yani kemik erimesi aklımıza gelmek zorunda. E, mutlaka bununla ilgili testler ve muayeneleri yaptırmak zorundayız. E, peki osteoporozdan kaçabilir miyiz? E, osteoporozda aslında, e, bir bayanın osteoporoz olmasını belirleyen faktörler var. Bir, ailesel öykü. Yani eğer annede, e, veya teyzede, kız kardeşte, yakın akrabalarda ileri derece kemik erimeleri varsa Ya da bir kadın beyaz tenli, zayıf ise veya daha önceki süreçte steroid dediğimiz ilaçlar, antikonvülzan dediğimiz epilepsi ilaçları kullanmışsa, evet, e, veya, e, sedanter bir yaşam dediğimiz hareketsiz bir yaşam sürüyorsa ve kalsiyum ve sütten, e, D vitamininden az beslenme modelini seçmişse biz bunları daha sık yaşıyoruz.
Kemik erimesini hazırlayan ilaçlar kullanmışsa, spor yapmıyorsa, güneşe maruziyet de önemli tabii.
Tabii bu konuda şanslıyız. Hani ülkemiz güneş, e, açısından bir sorun, e, olmayan bir ülke ama yine de, e, güneşe maruziyet gerçekten çok önemli.
Bu saydıkların çok çok kıymetli çünkü nasıl yaşarsa yaşasın östrojen menopozdan önce kadının kemik kitlesini koruyor.
Evet.
Ama menopoza girmekle beraber diğer faktörler, diğer faktörlerdeki eksiklikler östrojen eksikliğiyle beraber hızlanan bir kemik kitle kaybına sebep oluyor. O yüzden gerçekten yaşam tarzı değişikliği menopozdan sonra çok çok önemli.
Kesinlikle.
Bunu da burada tekrar vurgulamış olalım.
Hatta menopozdan sonra demeyelim, menopozdan önce. Yani biz artık menopoza gireceğiz. Yavaş yavaş vücudumuz östrojeni çekilecek ve belli bulgular çıkacak. Eninde sonunda çıkacak. Ve biz buna şimdiden hazırlanırsak menopoz sürecini ve menopozdaki osteoporoz, kemik erime sürecini o kadar iyi yönetmiş oluruz. Yani bu anlattıklarımız aslında sadece menopoza ait, e, bulgular veya önlemler değil. Bizim aslında menopozdan önce bu şikayetlerle ilgili önlemlerimizi almamız, yaşam tarzımızı belirlememiz, bunları hepsini birazdan konuşacağız, yapmak gerekiyor. Ama eğer yapamadıysak menopozda daha dikkatli yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Peki osteoporoz yani kemik erimesi dışında menopozda bir kadını bekleyen problemler neler?
Tabii şimdi, e, bahsettiğimiz yaş aralığı kırk beş, e, elli beş ve üzeri yaş aralığı. Şimdi bu yaş grubunda yavaş yavaş diğer kanserler de çıkmaya başlıyor. Örnek meme kanseri. Bizim en sık gördüklerimiz ve problem, e, yakaladıklarımız meme kanserinin en sık görüldüğü yaş grubuyuz. E, senin de örneklerin vardır. Benim de çok hastamda, e, yaşadığım bir örnek var. Genelde şöyle bir algı var. Ben elime gelen bir kitle yok. E, benim, e, muayenemde bir şey yok. Ben iyiyim, bir şikayetim yok. O zaman bir meme ultrasonu veya mamografi yaptırmama gerek yok. Hayır var diyorum ben çoğu, e, hastamıza. Nedeni şu, bizim bilmediğimiz ve kansere yatkın bir doku veya hücre varsa bunu elle tanıyamayız. Zaten elle tanıdığımız zaman o kitlenin evet büyüdüğü, hatta, e, çevre dokulara metastaz yaptığının bir bulgusudur.
Artık iş işten geçmiş oluyor.
Bizim rutin olarak bu yaş grubunda kırk altmış yaş grubunda özellikle mamografi ve meme ultrasonu gibi taramalarımızı ihmal etmememiz lazım. Çünkü maalesef kadınlarda kanserden en sık ölüm nedeni meme kanseri ve bunun da en sık görülme yaş grubu tam bu dönemler.
Meme kanseri.
Yani menopoza geçiş dönemi, menopoz dönemi. Bu dönemde sadece, e, kadını rahim ve yumurtalık olarak algılamamak, mutlaka memeyi de ihmal etmemek lazım.
O zaman bunu ben tekrar vurgulayayım. Perimenopozal dönemde ve menopozal dönemde jinekolojik muayenelere mutlaka meme ile ilgili tetkikler de ilave edilmeli.
Evet, ama sadece elle muayeneyi kastetmiyoruz.
Değil.
Bunu yeterli bulmuyoruz. Bu bizim için yeterli bir bulgu değil.
Mutlaka tetkik yapılması gerekir. Böyle bizim tesadüfi yakaladığımız çok hastamız olmuştur. Senin de olmuştur. E, erken tanıyla çoğu e, kadının hayatını bu şekilde kurtarmışızdır.
Tabii meme koruyucu cerrahi ile belki de bir daha hiç ek bir tedavi gerekmeden hayatlarını kaldığı kadar ve sağlıklı, hayat kalitesi yüksek devam ettiren hastalarımız hep erken teşhis edilmiş hastalarımız.
Evet. Evet. Ee, hemen çok yakın e, yaşadığım bir örnekten bahsediyorum. Biraz ilgi de çekmesi açısından. Bir menopozal muayeneden sonra her şey yolunda. Ee, hastamıza dedim ki hiç herhangi bir mamografi veya meme ultrasonu yaptırdınız. Hayır hocam, benim bir şikayetim yok, yaptırmama gerek var mı dedi. Ben dedim ki ne olur ne olmaz, biz bakalım, bir kontrol yapalım. Sonra beni üç ay sonra hasta aradı. Hocam biz mamografide kitle bulundu. Genel cerrahi ameliyat etti. Çok erken evre bir meme kanseriymiş. İyi ki yaptırmışız.
Ellerine sağlık.
Yani bu tür e, durumlar hayat kurtarır.
Tabii rutin muayenede hiçbir şikayet yokken saptadığımız ve erkenden problem neyse çözdüğümüz çok durum var.
Tabii. Evet.
Meme, meme ile ilgili konular da bunlardan biri.
Evet, diğeri mesela sadece bu dönemde muayenenin diğer bir önemi de sadece meme değil, işte akciğer kanserinin görülme dönemleri, bağırsak kanserlerinin görülme dönemleri veya bizim jinekolojik kanser dediğimiz rahim ve yumurtalık kanserlerinin görülme dönemleridir. O dönemde bizim e, hastamızı değerlendirmemiz, buna yönelik testler istememiz onun için çok önemli.
Çok önemli.